Merhaba arkadaşlar, bugün açık havada sizinle beraber resim yapacağız. Antikacıdan aldığım eski bir antik kesme tahtası üzerinde çalışma yapacağız bugün. Akrilik kullanacağız malzeme olarak. Konumuz ise bugünkü konumuz gün batımı olacak. Deniz manzarası ve yelkenli çalışacağız. O zaman malzemelerimizi de kullanmaya başlayarak çalışmamıza başlayabiliriz. Evet, malzemelerimi koymaya başladım. Bebek mavi ile başlıyorum ilk etapta. Bebek mavimi koydum. Şimdi sırada koyu mavi alıyorum. Rich bu kullandığım marka. Demin kullandığım marka Cadence'ti. Bugün çok basit bir şekilde yapmaya çalışacağım mümkün olduğunca. Hepiniz izleyerek yapabileceksiniz bu çalışmayı. Mor rengini kullanmayı çok seviyorum ben özellikle. Koyamadım, morum da gelmedi bir türlü. Evet. Birazcık yoğun bir boya bu. Polisa'nın mor rengini kullandım bunun için. Şimdi bir başka alanıma da devamında kullanacağım renkleri hazırlayacağım. Ve gün batımı dediğimiz için sarılar, turuncular mevcut olacak. Burada Art Deco'nun sarısını kullanmıyorum, vazgeçiyorum. Daha canlı bir sarı istiyorum. Rich'in sarısını kullanıyorum. Boyamı sallamam lazım tabii ki. Şimdi arkadaşlar, gün batımı olduğu için sarılarımız, turuncularımız olacak. Rich markanın sarısını kullanıyorum ilk etapta. Demin boyamı sallamadım. Sallamadığınız zaman arkadaşlar o pigmentler aşağıya çöktüğü için boyanızın örtücülüğü azalır. Mutlaka sallayarak dökün. Şimdi de Rich'in somon rengini kullanacağım turuncu için. Kapağımı kırmışım maalesef. Buradan da markalara sesleniyorum. Lütfen daha sağlam kapaklar yapın. Çünkü bu kapaklar kırılıyor. Kırılmayan kapak istiyoruz biz sanatçılar. Birazcık da Cadence'in G sarısını alıyorum. Güneş sarısı, yani bu G sarı diye bahsettiğim renk güneş sarısı. Fakat kapağımı açarak koyacağım. Renklerimiz hazır. Artık çalışmaya başlayabiliriz. Geniş bir fırça aldım. Fırçamı suya bandırdım ve birazcık ıslatmak istiyorum.
Neden ıslatıyorum diye sorarsanız da çalışırken siz de fark edeceksiniz ki renklerin akışkanlığı çok daha rahat olacak. Ahşabımızı ıslatarak başlayalım demiştim. Islatmaya şu anda devam ediyorum. Bunun sebebi ben bütün alanı tamamen bir tuval gibi kullanmayacağım. Kenarlarda bir akışkanlık istiyorum. Bu akışkanlığı da ıslaklıkla elde edeceğim. Nasıl ki akrilik boya biliyorsunuz yavaş kuruyan bir şey, hızlı kuruyan bir boya. Fakat eğer ıslak bir zemin oluşturursam daha yavaş kuruyor. Ayrıca ahşabın üzerinde çalıştığınız zaman da daha yavaş kuruyarak devam ettiğini göreceksiniz. Şimdi mavi rengimi, açık mavi rengimi alarak yaymaya başlıyorum. Evet, mavimi yaymaya başlıyorum. Şimdi ıslak olan yerlerde göreceksiniz ki elimle de dağıtabiliyorum. Rüya gibi yok oluyor. Sanki kendi başına bir bulut yapmışım gibi. Bakın yine gösteriyorum. Parmağımla dağıtıyorum. Boya yok oluyor kendi kendine. Bu da bana güzel bir etki sağlamış oluyor. Görüyorsunuz ıslak yerleri elimle dağıtıyorum. İlk aldığım boyayı hala kullanıyorum. Farkındaysanız tekrar tekrar yeniden yeniden boya almadım. İlk önce çünkü bazımı oluşturmak istiyorum. Önce bazımı oluşturayım. Sonra üstüne de renkleri girerim. Şimdi bir ufuk çizgisi belirleyelim. Bu alan benim için güzel bir alan. Burayı ufuk çizgisi olarak belirledim. Şimdi daha geriden dağıtıyorum boyamı. Neydi bu rengimiz? Tekrardan hatırlayalım. Cadence'in bebek mavisini kullanıyorum ilk etapta. Birazdan daha koyu diğer mavilerime doğru geçiş yapacağım. Bakın yağlı boya gibi karışıyor. Ahşap olduğu için çok daha kolay bir çalışma alanı sağlıyor bize. Birazcık koyu renk girmek istiyorum buralarda. Görüyorsunuz ne kadar koyu da girsem alttaki alanım ıslak olduğu için rengi otomatikman yumuşatıyor. Ve ben sanki elimle bunlar birbirine karışan bulutlarmış gibi dağıtabiliyorum.
No, I've seen it being sold.
Görüyorsunuz değil mi? Kendi kendine bulut etkisi olmuş oluyor.
I know this one is
Bazı yerler daha sert kalabilir. Bu da doğal.
Cattle all of it. Like a bee. It looks like a real bee.
Şurada biraz daha koyu mavimi dağıtmak
They say fucking poisoning unless you use the poison.
Yeah, every part of
istiyorum. Biraz karışsın renkler.
And then look how beautiful it is.
yeah. I think that's
But I don't learn how to make one. Really? It's a natural thing.
Şimdiden gökyüzümüzün etkisi kendini göstermeye başlıyor farkındaysanız. Morlar gireceğim ama morlardan önce şu anda temiz bir fırça alıp yine geniş bir fırça alıyorum. Temiz bir fırçayla biraz turuncularımı girmek istiyorum buralara. Gün batımı dedik. Gün batımında bol bol turuncuyu görürüz. Daha sonra kırmızı da katmayı planlıyorum. Şimdi sarı tonlarıyla, turuncu tonlarıyla mavi tonlarını karıştırırken mavinin altta biraz daha kuruduğuna özen gösterelim ki iki renk birbirine karışıp yeşile dönmesin.
Berry, this kind of berry, the hot one, the caterpillar next door.
Yumuşak yumuşak fırçamı karıştırıyorum burada. Sanki dağılıyormuş, yok oluyormuş gibi bir etki yaratıyorum.
yeah. From the
Yine turuncumu alıyorum.
I had a garden which had lots of these and they just take over.
Elimi kullanmaktan hiç çekinmiyorum. Elimiz kirlenebilir arkadaşlar.
I will wait to fix it to I order a frozen bird tomorrow. Greenhouse.
Birazcık daha yukarıya çıksa sanki daha güzel olacak.
Find some bread.
Buralarda mor renklerini de bolca kullanacağım biraz sonra.
How did it break?
Ama yine de karıştırmak, renk geçişini sağlamak için turuncuları yukarılara taşımak gayet güzel bir etki
How did it break? Like how
Dogs are welcome.
sağlayacak bize.
Cats are welcome. Look at my cat resting. Motherfucker. They are all even star on the home. Cats are okay, but they're using their
Ortada birazcık daha sarı tonum olsun. Sanki arkada güneş varmış da artık etkisi yok oluyormuş gibi bir ışık yaratmak istiyorum. Ve bunun için de parmağımı kullanıyorum. Ve kenarlarda da hala ışığının etkileri sürmeye devam ediyor güneşin.
Yerlerden güneş ışıkları dışarıya doğru çıkmaya çalışıyor. Kırmızı renk kullanacağım biraz. Bahsettim size. Boyamı döküyorum turuncularımın olduğu yere. Daha küçük bir fırça alıyorum. Kırmızı tehlikeli bir renk, çok fazla girmek istemiyorum. Şöyle alttan, ufuk çizgimden kırmızı etkimi veriyorum. Orada iyicene kızıllaşmış gökyüzü çünkü. Ne kadar güzel bir etki verdi kırmızı, farkında mısınız? Şimdi kenarlarımın eksik kaldığını fark ettim. Birazcık daha turuncu tonumu alarak kenarlara da gökyüzünün kızıl etkisini vermeye çalışıyorum. Yine biraz daha turuncumu bandırdım kalın fırçamı. Parmağımı kullanmaktan hiç çekinmiyorum. Etkiyi yayıyorum. Birazcık daha yukarıya da taşıyabiliriz turuncuyu. Şuralarda etkisi biraz daha fazla olabilir. Turuncularımı taşırıyorum yukarıya ve elimle dağıtıyorum. Rüya gibi bir etki olsun istiyorum. Bulutlar birbirine girsin. Kırmızı rengimi aşağıdan veriyorum. Onu da elimle dağıtıyorum. Artık burada iyicene kızıllaşmış ufuk çizgisi. Sarı etkimi birazcık daha çoğaltmak istiyorum. Burayı hiç dağıtmayacağım. Burada koyu bir sarı kalsın. Fırçamı minicik ucuyla dokunduruyorum. Parmağımla renkleri birbirine karıştırıyorum.
Ahşap üstünde çalıştığınız zaman arkadaşlar bunu mutlaka deneyin. Yağlı boya çalışıyormuşsunuz gibi olacak. Çünkü ahşap hemen kurutmuyor boyayı ve size çok geniş bir çalışma özgürlüğü sağlıyor. Şimdi gelelim benim en sevdiğim kısmı, morlara. Yeni bir fırça alıyorum bunun için. Boyamdan ilk etapta çok az almak istiyorum. Şimdi kesik uçlu fırçamı aldım. Birazcık da fırçamı suya bandırdım. Suya bandırdığım için de görüyorsunuz boya açılıyor, dağılıyor. İstediğim gibi yedirebiliyorum. Yukarıya birazcık moru taşıyorum. İlk bandırdığım boyayla çalışıyorum hala. Yeni hiç boya almadım. Şimdi birazcık daha mor alacağım. Onu bile bırakıyorum fazlasını ve geliyorum. Bu taraftan devam ediyorum. Şimdi örnek veriyorum, çok koyu geldi gözünüze. Birazcık fırçanızı suya bandırırsanız, çok az, onu yayma imkanınız, açma imkanınız olacaktır. Gökyüzüne mor gerçekten çok yakışıyor. Şimdiden etkisini ne kadar değiştirdi. Karışık bir gökyüzümüz var. Evet, başlıyoruz resmimizin alt kısmına. Üst kısmını şimdilik tamamladık. Şimdi ufuk çizgimi belirleyeceğim. Bunu mor renkle yapıyorum. Sanki burada dağlar varmış, kara varmış efekti vereceğim. Sonra bunu aşağıya doğru yaydıracağım. Birazcık daha mor rengimden alıyorum. Çok basit bir şekilde kaleminizi birazcık aşağı, birazcık yukarı oynattığınız zaman zaten ister istemez dağ efekti olacaktır. Çok zorlamanıza gerek yok kendinizi. Her şekilde dağ olur çünkü. Şimdi bunu aşağıya doğru yaydırıyorum. Çünkü çok net bir ufuğumuz yok. Yumuşayarak kayboluyor.
Evet, şimdi yukarıda gördüklerimizi aşağıya taşımamız lazım. Çünkü yansıma olacak. Sarı rengimle başlıyorum. Ortaya birazcık sarı verdim. Şimdi turuncu rengimi alıyorum. Gelişi güzel sürüyorum fırçamı farkındaysanız. Çok fazla boya almayın. Yavaş yavaş onları karıştıracağım. Parmağımı da kullanacağım. Ben resimde parmak kullanmayı çok seviyorum. Siz kendi tekniğinizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Ama görüyor musunuz ne kadar yumuşak bir geçiş sağlayabiliyorum. Denizimin üstüne kızıl gökyüzü iyicene yansımış. Burada daha yuvarlak hareketlerle çalıştık çünkü bulut yapıyorduk. Bulutların birbirine organik bir şekilde geçmelerini istiyorduk. Fakat şimdi deniz çalıştığımız için daha yatay hareketler tercih ediyorum. Kenarlarda yine bulutsu bir etkiyle yok olsun istiyorum. Buralarda yuvarlak etki çalışıyorum ama içeride genelde yatay etkilerle çalışıyorum. Mavimi alıyorum. Renkleri birbirine karıştıracağım. Koyu mavimi alıyorum. Yine boyamdan aldım. Artık aşağıya kadar yansıyamamış gökyüzü. Birazcık suya bandırıyorum fırçamı. Kuruduğunu ve artık yeterince burada o hülyayı etkiyi yaratamadığımı fark ediyorum. Yine suya bandırıyorum. Yok olarak kaybolsun istiyorum çünkü. Şu anda hiç boya almıyorum. Tamamen suya bandırıp ahşabın ıslanmasını sağlıyorum.
Şimdi boyamın yarısını açık renk, yarısını koyu renk yaptım. Kenarlarda elimle dağıtıyorum. Hatta içeriği de elimle yumuşatıyorum. Birazcık su. Evet, ıslaklığı da elimle yayıyorum. Görüyorsunuz nasıl bir anda geçiş sağlandı. Şimdi küçük kesik uçlu fırçamı aldım. Yine morumu gireceğim. Mor sanki buralara da renkli düşmüş olsun. Yatay hareketlerinize dikkat edin lütfen. Biraz daha mor alıyorum. Birazcık daha. Çok az dokunduruyorum bu arada fırçamın ucunu. Hiç öyle kocaman boya almıyorum. Alta koyuluklar verdiğimizde sanki dalga gibi olacaktır bunların efektleri. Biraz da buradan mor girelim mi? Islatıyorum fırçamı ve yayıyorum. Özellikle kenarlardan mor girmeyi seviyorum. Şimdi beyaz rengimi alacağım. Önce karıştırıyorum boyamı. Ucu kurumuş maalesef. Hemen bunu çıkarttım, attım. <clears throat> Çok az beyaza ihtiyacım olacak.
Yeah,
Yeni bir fırça bile kullanmıyorum. Çünkü fırçamın ucunda çok az boya vardı. Onu da yedirdiğim için. Şimdi bu sarının içine beyazımı veriyorum. Ve aynı beyaz buraya da düşüyor. Sonra çizgisel olarak gelişi güzel yatay çizgiler yaptığınız anda çok güzel deniz efektiniz olacak. Tekrar tekrar boya almıyorum farkındaysanız.
yeah, just pure dry brush.
Hiç gerek yok. Işık denize yansımış.
This one?
Şimdi birazcık daha beyaz alacağım. Çok hafif alıyorum. Fazla hafif almışım hatta. Burada beyazımı daha çok istiyorum. Birazcık ortalara şimdi daha yoğunluk veriyorum.
A B, C, D, E, F, G, F, G, C, D,
Evet.
Exactly.
Manzaramız hazır. Şimdi bunu bir de yelkenliyle beraber süsleyelim. Fırçalarımı suya atıyorum.
Yeah, but French is the most.
Çünkü boya ucunda kurursa eğer çöp olur. Önden bir yelkenli yapalım. Sağ tarafımızda yapalım diyorum. Poska'nın akrilik kalemlerini çok seviyorum ben. Bunun için şablon da kullanabilirsiniz. Ama hiç gerek kalmadan da yanlış yapmaktan korkmuyorum. Çünkü araştırma çizgilerim durabilir. Bu çok realist bir resim değil. Onlar yanlış çizgileriniz olursa eğer bunlar soyut etkiler katar. Bakın mesela uçlarım daha uzun geldi. Ötekini de uzatıyorum o yüzden. Işığı soldan alıyoruz. Işığı soldan aldığımız için de sol tarafa daha açık bir etki vereceğim. Renk vereceğim. Temiz bir fırça alıyorum. Yine Güzel kuru bir fırça aldım.
What are you going to use? You have two different ones.
Teknemiz ne renk olsun? Yine mavi tonlarında olsun mu? Hatta şu çok sevdiğim Selfie'nin Napolyon mavisini kullanayım bunun için. Açmakta bir tık zorlandım. Sanıyorum başardım şimdi. Karıştırmam gerekecek. Siyah rengi kullanacağım. Evet. Demin beyazı kullandığım fırçayla karıştırarak yine elimi kullanıyorum. Biraz siyah alacağım. Orta çizgisini belirliyorum. Teknemin dış hatlarını belirliyorum. Burası koyu bir bölge. Gölgede kalıyor. Onu yaydırıyorum. Fırçamın ucundaki siyahı biraz temizleyip tekrar Napolyon mavimden alıyorum. Sağ tarafa da çok hafif ışık vermeye karar verdim. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi soyut olsun istiyorum. Beyazımı biraz daha fazla alacağım. Sol taraftan ışığı alıyorum. Çok güzel. Direğimi belirtmem lazım, belirlemem lazım.
Sanıyorum bu kalemim bitmiş. Fırçayla yapacağım. Siyah boyamı, fırçamı aldım. Aşağı doğru düz bir çizgi çektim. Şimdi şunun altına gölge vereceğim. Siyahımı artık daha belirgin bir şekilde kullanmaya başladım. Aşağıya doğru da yansıtıyorum. Teknenin direği kırılarak yansıyor. Aynı şeyi beyaz rengimiz için de yapacağız. Aşağıda kırılarak yansıyıp yok olacak. Ve Napolyon mavimi de kullanacağım burada. Teknemin de rengini aşağıya taşıyorum. Arada karıştırıyorum renkleri. Evet, manzaramız hazır. Sizlerle birlikte güzel bir şekilde yaptık. Lütfen bana yaptığınız zaman geri dönüşlerinizi de bildirin. Bu tarz daha fazla çalışma istiyorsanız yorumlara koyun. Kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.